Sayın Erdoğan bugün yaptığı konuşmada şunları söyledi. Bizim çocuklarımız, evlatlarımız ölüyor ama birileri iştahla bu çatışmaları seyrediyor. Yani birileri yüz milyonlarca dolara bombaları oraya atarken zannediyor musunuz ki barış için bunu yapıyorlar? Ey Şii kardeşim, Bağdat'ta camiye namaz kılanların arasında dalıp ibadet eden onlarca insanı katlettiğinde kimi sevindiriyorsun, bunu düşündün mü? Ey Sünni kardeşim, Kerbela'da ibadet edenlerin ortasına dalıp üzerindeki bombayı patlatıp çocukların dahi ölmesine sebep olarak kimi sevindiriyorsun, hiç düşündün mü dedi.
Tayyip Hocam bir tane, helal olsun. Tam Mehdi ağzı. Çok samimi ya, tam Mehdi talebesi. Mükemmel. Bir tek bizde var bu akıllı konuşma.
Evet.
Hep teşvik ediyorlar, ya susuyorlar ya bir şey yapıyorlar. Güzel konuşmuş.